Değişik bir yer. Burayı hiç oynamadım. Bakalım burada o testereler, mestereler, anam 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 bıçaklar. Burada bizi meyve salata, salatası, salata, salata söyleyemedim de. İttirmeyin, ittirmeden, ittirmeden arkadaşlar. Sakin, sakin, panik yok. Hop, vallahi geçtik. Lan aşağı inme. Yok, hayır. Anam, o vallahi şansıma. Haydi haydi haydi, aşağı mı atlayacağız buradan? Aşağı atladık. Ee, yeşil ışık yandığı anda devam. Koş koş koş, bir daha vuracak mı lan çok? Anam, hayır hayır. Hayır. Abi ard arda insan yumruk atılır mı ya abi? Herkese merhaba kankalar, Rıfkı Oyunda kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuzu Deli Cemil abimiz gelmediği için ben oynayacağım. Şunu öncelikle söyleyeyim, çok zor bir oyun. Yani hayatımda oynadığım hakikaten en zor oyunlardan biri. Biraz sonra göreceksiniz. Oyunu kaydetmeye başlamadan önce çok oyun oynadım. Hiçbirinde başarılı olamadım ama inat ettim. Bu sefer kayıt anındayken başarılı olacağım diye ümit ediyorum. O zaman oyunumuz başlasın. Bu arada eğer diyorsan ki abicim bu oyun senin sandığın kadar da zor bir oyun değil, ben oynadığım bütün bölümleri zart diye geçtim diyorsan mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. O zaman ben size cevap yazacağım. Ben mi beceriksizim? Oyun hakikaten zor mu? Bunu anlamak istiyorum. O zaman oyunumuz başlasın dedim, başladım. Burada görüyorsunuz mikrodalgalı bir fırın var. Bu mikrodalganın içinde <laughs> biraz önce yandılar. Ben yanmam inşallah dedim. Direkt aşağıya bodoslama atladım. Videonun başında hemen hatırlatayım. Videomuza like atmayı, yorum yapmayı ve eğer kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüyorsunuz burayı bile geçmek başlı başına bir zor. Of, yandım. Aman yanmış bir avokado oldum. Bir daha deni direkt <laughs> aşağı atladım. Ah Cemil abi, ah sen buraları geçerdin. Haydi bu sefer inşallah. Hadi bakalım. Evet, yine geçemedik. Bir daha deneyelim şansımızı. Haydi bakalım. Şans değil aslında, beceri olması lazım. Ee, ucundan ne, ne ara yandık ya orada, Allah Allah. Çok enteresan. Bir daha haydi bakalım, bismillah. Haydi. Evet. Hadi oğlum. Bu ilk leveldi. Şu gördüğünüz gibi mikrodalganın içinde yanmamamız lazım. Buradan buraya atlayıp ocakların içinde de yanmamamız lazım. Buradan buraya ilk defa geçiyorum. Bakalım buradan sonra bizi neler bekliyor. Evet. Burası koftirikten bir yermiş. Geç bakalım. Geç. Abo, burası zor. Oo, vay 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 vay. Anam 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 anam. Hadi oğlum başarabil. Of. Anam. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Yine aşağı doğru gittik. Evet, kurtulamadık. En başa atmaz diye. Anam en başa attı. Vay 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 vay. Haydi bay. İlk seferde bir avazda. Evet, yine <laughs> yanmış avokadoya döndük. Hadi bakalım bir avazda tekrardan deniyorum. İki kere zıpladıktan sonra. Evet. Haydi burayı geçelim. Mikrodalgada da yanmayalım. Hop. Yüze kapanıp yanabiliriz. Burayı da geçtik.
Vallahi geçtik. Hadi bakalım. Bu sefer burayı geçeceğim diye ümit ediyorum. Bakalım, ilk defa geçtiğim yeri öğrenmiş oldum. Burası Koptrik'ten bir yer dediğim yer burası. Evet, geçtik. Şimdi buradan bir koridor oluşturup or... Evet. Anam. Hayır hayır. Hayır. Abi ard arda insan yumruk atılır mı ya? Bir ayağa kalkaydık. Hadi tekrar bir daha zıplıyoruz. Geçtim vallahi yanmadan oran buram. Hadi bakalım bir daha mikrodalgada yanma olayını gösterme bana. Kısmet etme yarabbim şuradan. Evet. Burayı da iyi ya, hızlı geçmeye başladık burayı. Çok güzel. Koptrik'ten yere geldik. Evet. Burası neymiş böyle pıt diye geçiyorsun burayı. Evet, bekleyelim. Bir güzel koridor. Evet, daha, <laughs> daha ilk adımımla birlikte çarptılar. Evet, devam. Geç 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 geç. Ay paraya hiç tama etmiyorum. Ay değme. Sakın lan aşağı inme. Yok hayır. Ee, anam. O vallahi şansım var. Haydi haydi haydi. Aşağı mı atlayacağız buradan? Aşağı atladık. Ee, ha. Anam gitme lan. Yetiyorsun dur. Aa, bu tarafa döneceğiz. Tamam döndük. Devam. Buradan sonra bu tarafa gidelim. Ha, buradan gideceğiz. İyi bir para aldık. Devam. Ne oluyor buradan sonra? Ee, buradan oraya nasıl atlayacağız ya? Allah Allah. Saniyede tükendi. on dört kişi girdi. Evet, elendik. Olsun. Canımız sağ olsun. Bir sonraki levelde ne olacak bakalım. Herkese attı. Bayağı bir kişi elendi. Oo, bir tek ben değilim. Evet, bunları görüyorsunuz burada. Meyve suyu haline dönüştürüyorlar. Avokadolar, muzlar. Oo, hepsini çilekler. Biz de onlardan biriyiz. Avokadoyu da koydular oraya. Meyve suyu haline döndük. Bakalım bakalım bu sefer bahtımıza ne çıkacak? Aynı bölüm mü çıkacak yoksa farklı bir level mi çıkacak? Evet, geliyor. Geliyor. Sanki aynı level gibi geldi bana ama olmaya da bilir. Şöyle kaldırdı kamerayı, geliyor. Evet, aynı level. İnşallah bu sefer geçeriz. Biraz zor bir bölüm bu bölüm ama geçeceğimizi ümit ediyorum. Burada görüyorsunuz kabak çiçeği gibi yatıyoruz. Bizi aşağıya fırlatsın. Hadi bakalım. Şöyle ben geriye çekileyim. Evet, arkada kaldım. Bakalım. Hep birlikte atlayınca daha da farklı oluyor. Hop. Bu ilk seferde geçseydim zaten dişimi kırardım. Bir daha haydi bakalım. Haydi koçum. Ay, lan oğlum zıplayamıyoruz ki millet. Aha zıpladım. Vallahi zıpladım. Bu sefer kolay geçtik bölümü. Hadi bakalım. Tekrar mikrodalgada yanmadan. Hop. Vallahi burayı da başardık. Burada da ocaklar yanmadan. Tekrardan aynı yeri anlatmak biraz keyifsiz oluyor ama ne yapalım? Bahtımıza bu çıktı. Koftilikten yerden geçiyoruz. Geçtik. Şu parayı da alalım. Orada kalmasın. Bu sefer kendimize bir yol belirleyelim. Evet, aşağı doğru ittirme. Dır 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 dır, aşağı doğru gidiyor. Aa, oo, vallahi kolay geçtim sanki. Evet. Öğrenince kolay geçiyor. Önemli olan buradan aşağı indikten sonra bakalım bizi nasıl bir son bekliyor. Burada nasıl millet uçuyor da gidiyor. Aa, fırladı git. Neye basacağız lan? Ne, ne olacak? İttirmeyin lan! Lan!
Kırmızı kırmızı. Orada benim bir şeye basmam gerekiyordu ama. Aa, ekranın solunda yazıyormuş. Left control. Tüh, ona basınca turbo oluyormuş. Neyse, hala süremiz bitmedi. Hadi bakalım. Evet, süre bitmiş. Süre geri sayım bile olmadı ya. Nasıl bir iş lan bu? Neyse. Moralimizi bozmayalım. Bakalım. Bayağı kişi elendi ama bayağı da bir kişi kaldı. Demek ki millet pratik yapa yapa çözdü oraları. Evet, bizim şansımıza bir daha bir deneyelim. Geçeceğim ya. Bir daha bu bölüm çıkarsa geçeceğim. Ya da bir bölüm geçmeden bırakmayacağım. Geri sayımı atlıyorum arkadaşlar. Evet, geri sayımı geçtik. Bakalım bakalım bahtımıza şansımıza ne çıkacak. Aynı bölüm çıkmasın. Evet, Light Room. Ha, burası başka bir şey. Deminki Oven Nike'ttı. Bakalım. Oo, döndürme. Oo, satırlar. Tüneller. Aa, kırmızı ışık, yeşil ışık oyunu. Squid Game'i buraya da getirmişler. Evet, kabak çiçekleri yatıyor. Avokado olarak aşağıya düşüyoruz. Evet, ben yine şöyle bir adım geriye çekileyim. Lan ittirmeyin oğlum, bir dakika. Anam. Hatta şöyle bir yüzümü görün. Evet, gördüğünüz gibi tipsizin biriyim. Devam, yeşil. Evet, herkes geçti. Ben bir kaldım. Evet, şimdi ben de geçeyim bakayım neler bekliyor bizi. Evet, bayağı bir... Lan ittirme oğlum. Allah'ım, Allah, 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 vallahi Allah, Allah nidalarıyla beni ittire kaktıra düşürdüler. Hadi bakalım. Kırmızı ışık. Yeşil ışık yandığı anda devam. Koş koş koş, bir daha vuracak mı lan? Çok geçemedim. Şimdi geçerim dedim yeşil ışık yanarken ama geçemedim. Olsun, devam. Kırmızı yandı. Herkes durdu. Abi vurdular. Devam. Evet, koş. Kırmızı. Haydi bakalım yeşil. Kimse de ittirmesin arkamdan. Evet. Hop. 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 Burası çocuk oyuncağıymış. Vallahi burayı güzel geçtim. Buralarda başımıza ne gelecek? Yanmadan, pişmeden. Evet, geçtik. Satırları da geçtik. Satırlar iniyor mu onu da bilmiyorum. Geçtik. Çok kolay oldu. Allah'ım geçtim lan. Ne oldu ya? Aa, bizden önce tamamladılar tabii, yirmi iki kişi birden geçti. Ama bu bölümü geçebileceğime inanıyorum arkadaşlar. İki kişi. Oo, son sıfır finalmiş bu. Tüh. Geçemedik. Neyse. Bu bölümü geçebilirim. Bu bölüm bir daha çıkarsa karşıma öğrendik. Satırlar matırlar tamam. Bu geri sayımı da ileri sarıyorum. Evet arkadaşlar, biraz önceki bölüm çıktı karşıma. Bu bölüm kolaymış, geçebilirim dediğim bölüm çıktı. Kırmızı ışık, yeşil ışık, herkes gitsin. Evet, bir vurulanlar vurulsun. Ben şimdi gideyim yeşil ışıkta. Bakalım bu bölümde geçebilecek miyim bu oyunda? Evet. Yine en öndeyim. Hadi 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 hadi. Evet, ittirmeyin. İttirmeden. İttirmeden arkadaşlar. Sakin. Sakin, panik yok. Hop. Vallahi geçti. Evet. Devam ediyoruz. Yanmadan, satırlara hedef olmadan paraları da aldık. Bu bölüm kolay dediydim. Dur bakalım geçebileceğim mi? Aa, vallahi ikinciyim. Hadi bakalım. Hadi bak. Hop. Vallahi en önde miyim? En lan. Ha. Kaçıncı İkinci mi dördüncü mü neyse. Canımı sağ olsun ama bitirdim. Bitiririm demiştim, bitirdim. Aa, buralara attı bizi. Ne oluyor? Yapıştır. Left control. Evet. Rakibimiz. Aa bak, taç verdiler bana. Aa çok iyi. Çok hoşuma gitti bu iş. Bundan sonra böyle taçlı mı oynayacağım acaba? Onu da bilmiyoruz. Bakalım yapıştırabiliyor muyum ya? Lan kaçmasanıza bir yapıştırayım. Aha vallahi üstünde bar çıktı. Bir dakika. Bana bana da vuruyorlar. Oh oh oh. Buralar karıştı. Çarşı pazar karıştı. Pırt pırt. Tur bitti. Evet. yirmi kişi geçmiş. Oyun da bitti onun için. Bakalım yeni level ne çıkacak? Onu çok merak ediyorum. Bambaşka bir şey çıkacak mı? Son yirmi kişi kaldık. Diğerlerini meyve püresi haline getirdiler. Evet, buraları da ileri sarıyorum arkadaşlar hemencecik. Evet, bakalım karşımıza ne çıkacak? Hangi level? Oo, burası değişik bir yer. Burayı hiç oynamadım. Bakalım burada bak. Oo, testereler, mestereler, anam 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 bıçaklar. Burada bizi meyve salata, salatası, salata söyleyemedim de. Meyve salatası haline döndürecekler. Avokadolara, bütün sebzeler aşağı düştü. Karpuzlar, meyveler. Haydi bakalım. Son düzlüğe girilirken. Oo, bu bıçaklar çalışmıyor. Tamam, güzel, hoş. Şuradan bir daha atladık. Dinamitler, minamitler, bir dakika ittirmeyin. Evet. Adam. Vallahi iyi geçtim. Haydi bakayım. Ay, doğrandık. Abi kocaman testere en başa mı? En başa attı. Tamam olsun. İyi, hala buradaki bıçaklar çalışmıyor. Çalışacak mı onu da bilmiyorum. Ama çalışmıyor şu anda. Evet. Başarabileceğiz mi Allah? Bir level daha atlayayım da finalde öleyim bari. Evet. Hadi bakalım başarabiliriz. Hop. Geldik, dinamitler ittirmeden kaktırmadan. Evet, yine öldük. Başaramayacağız galiba. Hala kimse geçmedi gerçi. Devam. Zor bir bölünmüş. Burası da zor bir bölünmüş. Bıçaklar hiç para umurumda değil şu anda. Arada koş. Abi birisi ittirdi beni, gördünüz. Benim hatam değil. Bir daha hop. Haydi direkt düştük. Hadi bakalım kaç kişi geçmiş? İki kişi geçmiş. Devam. Haydi bakalım hiçbir şey bitmedi daha. Haydi. Evet. Dur şunlar bir geçsin. Öyle geçeyim ben. İttiriyorlar sonra. Evet. Koş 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 koş. Hop. Burası da duruyor. Niyeyse dönmüyor. Evet. Testere. Yine testere. Arada. Aa vallahi direkt geçtim. Sakın. Bitirdim. Galiba yok. Daha var. Bunlar çalışmazsa ki çalışmıyor. Haydi bak. Ulan burada düşersem. Haydi bakalım. Bir, dört, beşinci bitirdim. Evet. İki final bitirdim. İki oyun bitirdim. Final neyle? Saçmaladım şu anda. Gay- ama gayet güzel. Birileri çıksın. Birileri çıksın kafasına yapıştırayım dedim ama tur bitti. Evet. Bundan sonrası final diye düşünüyorum. İnşallah finaldir bakalım. Kolay da bir oyun çıkarsa. Son on kişiyiz. Nefesler tutuldu. Bakalım son elde başarılı olabilecek miyim?
Yenilenler meyve suyuna döndü. Bize döndürüyor çarkı. Bakalım ne çıkacak, ne çıkacak. Hayatımda oynadığım en zor oyundu. Vallahi yemin ediyorum. Çok zorlandım. Oo, bunlar biziz. Bakıyorum. Evet, ben de oradayım. Müthiş. Hadi bakalım. Finalistler finale çıktık. Bu final bölümünde inşallah başarılı olursam arkadaşlar müthiş olur. Şimdiden söyleyeyim. Oo, bir dakika. Bu ne? Go-kart arabalarıyla futbol mu oynayacağız? Futbol. Evet, futbol. Eğer arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz lütfen videomuza like atmayı unutmayın. Bize bir like'ı çok görmeyin. Çok eğlendik. İnşallah sizler de eğlenmişsinizdir. Ee, ne oldu? Ne oldu ya? Ben bir şey... Aa, çok erken eğlendim. Ne oldu? Allah Allah. Bizden birini eledi. Onlardan da mı birini eledi? İki kişiyi mi eledi? Ne oldu ya? sekiz altı. Ha. Gol atınca random demek ki bir takımdan birilerini eliyor. Bizim takım mı kazanacak? Kim kazanacak bakalım. Ben sarı mıydım? Sarıydım herhalde. <laughs> Onu bile, heyecandan onu bile unuttum. Evet, avokado parçaları ortalıkta geziliyor. O avokadolar benim arkadaşlar. <laughs> Bizi yardılar, parça pinçik ettiler. Hadi bakalım golü atsın. Kim atacak? Sarılar attı. Evet. Birinci belli oldu. Birinci bizim takım sarıydı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hafta için Deli Cemil abimizden söz aldım. Bir sonraki bölüm Deli Cemil abimiz mutlaka yayına katılacak. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hafta sonunda Rıfkı oyunda, gülüp oynuyoruz, her şey yolunda. Canı sıkılıyorsa sakın somurtma, aç Rıfkı abini Rıfkı oyunda.